Bugünden sonra gelecek ilk gün anlamına gelen kelimenin doğru yazılışı nasıldır? A. Yarın, B. Yarın, C. Yarın, D. Yarın.
Seyirciye sormak istiyorum bunu. <laughs>
Milyonere katılmaya nasıl karar verdin Sedef?
Hiç kendime güvenmiyorum hiçbir şekilde.
Sedef, sevgili seyircilerimiz %90'la B şıkkı demişler.
Telefona joker hakkımı kullanmak istiyorum burada.
Sedef, sevgili seyircilerimiz %90'la B şıkkı demişler. Ozan iyi akşamlar. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsın? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sedef şimdi soruyu okuyacak. 30 saniye süren olacak. Hazır mısın?
Abicim, Türkiye'nin adı 3 harften oluşan iki il.